Merhaba arkadaşlar, Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu maske yapımını paylaşmak istiyorum inşallah. Ee, çok kolay oldu e, ve e, bunu da e, sizlerle paylaşmak istedim ki eğer maske bulamadıysanız bu şekilde hemen evde çarçabuk e, yapıp e, rahatlıkla kullanabilirsiniz. E, içine arkadaşlar şu şekilde e, şöyle bir e, steril emici gaz bezim vardı. Ondan koydum ben. İsterseniz bu yoksa e, şayet bunu bulamazsanız e, tülbent oluyor arkadaşlar. Beyaz tülbentlerimizden falan da kesip bu şekilde koyup istediğimiz zaman çıkartabiliriz. Şimdi maskemizin yapımına geçmeden önce Örgümü Dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, var aslında hani değişik modeller, şekiller var ama bu çok kolay oldu ve o yüzden de sizlerle hemen paylaşmak istedim. Ee, gördüğünüz gibi kulaktan e, geçme yerleri burası e, ve şu şekilde e, gayet güzel ve korunaklı oldu arkadaşlar. Ee, içine bakın şu şekilde kestim ve ekledim. Ee, bunu dışarıdan eve geldiğimizde çıkarıp atabiliriz ya da yıkayıp e, tekrardan kullanabiliriz. Eğer hiçbir şey bulamıyorsak kolonyalı mendilleri arkadaşlar kurutup e, bu şekilde içerisine koyabilirsiniz. E, rahatlıkla ve e, kullanabilirsiniz diyorum. E, Allah hepimizi korusun. İnşallah yar ve yardımcımız olsun. Lütfen evde kalalım arkadaşlar. Hani dışarıya çıkmasak e, daha iyi olacak hepimizin sağlığı açısından. Evet, evde kalalım, örgü örelim, televizyon izleyelim. Yani bir, bir takım aktivitelerde bulunalım arkadaşlar. Bakın şu şekilde geçirip hemen kullanabileceğiz. Şimdi hemen yapımına geçelim arkadaşlar. Şöyle e, yeteri boyuta, yani kime yapacaksak o, o boyutta şuradan aşağı alt kısmından başlıyoruz. E, şöyle ben küçük bir tane yapayım ki fazla zamanınızı almasın. E, hemen bir şöyle on beş yirmi tane, ben bunda yirmi tane çektim arkadaşlar. yirmi zincir üzerine kurdum bunu. Ee, şimdi on taneden yapalım. Ee, fazla da zamanınızı almamış olalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Sonra bir üç tane zincir çekiyorum. Ee, ve bir atlayıp diğerine, bakın biraz da delikli gibi bir model olduğu için e, daha rahat e, hani nefes almanız kolay olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bir atlayıp fare dişi modeli arkadaşlar. Daha önceden e, bu modelden e, çeşitli çalışmalar yapmıştım. Battaniye olsun, e, başka farklı çalışmalarda yapmıştım bu, bu modelden. E, bu modelden yaptım çünkü e, delikli biraz olduğundan daha kolay hem de nefes almak için yerler olacaktır diye düşündüğüm için. Şimdi ilkinin içerisinden şu şekilde aldıktan sonra bir, bir zincir bir atlıyoruz arkadaşlar. Bir zincir bir atlayarak Devam ediyoruz. Bebek puseti yapmıştım arkadaşlar bundan. Şimdi e, daha net hatırladım. Şöyle bir zincir bir e, sık iğne şeklinde devam ediyoruz. Ve bir, iki, üç tane zincirle geri dönüp tekrar aynı şekilde arkadaşlar şu boşluklardan şu şekilde alıyoruz. Bir zincir, tekrar bir tane daha, bir zincir, bir tane daha. Bu şekilde şu yüksekliği elde ediyoruz arkadaşlar. Bakın şu yüksekliği mesela bunda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz sıra yapmışım. Ee, yani bu yükseklik yeterli olduğu için on sekiz sırada bitirmişim. Şimdi bu küçük bir parça olacağı için hani bu kadar gerek yok. Zaten e, şeyi göstermek amaçlı. Bakın şöyle şeyi bilseniz yeterli yani. Hani şu gösterdiğim kısımları, kenar kısımlarını, bir de burayı nasıl yaptığımızı, oraları e, göstermek yeterli olacaktır. Hemen çabucak yapıyorsunuz arkadaşlar. İnanın çok çabuk bitti. Şöyle yapalım. bir, iki, üç zincirle geri dönelim. Çocuklarımıza falan da yapıp hatta üzerlerine buralarına birer emoji falan koyarsak daha zevkle e, takacaklardır diye düşünüyorum. Onlar biraz sevmiyor bu tarz şeyleri. Şöyle yapalım. Bulamadık arkadaşlar biz. E, maske falan bulamadık. Gerçi fazla dışarıya çıkmamaya gayret gösteriyoruz. Şimdi mesela bu yükseklik yeter diye düşündüğümüz zaman, yani bu yükseklik yettiği zaman yine arkadaşlar bakın bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şu yan kısımlarını yapacağım. Şöyle aldım. Bakın buraya getirdim. Bir tane zincir çekiyorum diğerine. Bir tane zincir çekiyorum ve son olan yere geliyorum. Tekrar üç zincir, bir, iki, üç zincir geri dönüyorum. Yine aynı şekilde buralardan azaltarak devam edeceğim şimdi. Şimdi normal sıramı yaptım. Azaltacağım arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim. Bir tanesini atlayıp diğerine geliyorum. Tekrar bir zincir çektim ve şu en sondakini alıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum, dönüyorum ve bir tanesini atlayıp diğerine geliyorum. Şimdi bu normalde daha büyük olacağı için yani burada birkaç sıra yapmanız gerekiyor arkadaşlar bu şekilde bakın. Bu şekilde birkaç sıra yapıyoruz.
Bunu bir, iki, üç zincir çektim, geri dönüyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ee, ben şu anda bunu e, şurası arkadaşlar bu. Bir, yani birkaç sıra yaptık bu büyük olduğu için ama bu küçük olduğu için onu yapmıyoruz şimdi. Ee, ve kesmeden birkaç sıra devam etmek istiyorum. Hani daha şey olsun diye. Şu şekilde kesmeden kesme işlemi az önce gösterdiğim gibi yapılıyor. bir, iki, üç tane. Şöyle hemen alalım. bir, iki, bir zincir çekelim ve diğerini yapalım. Bakın burada kesmiş olduk bir kısmını. Şimdi şu e, kulak şeyini, e, şu kısmını kulaktan geçireceğimiz yeri yapalım istiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum arkadaşlar. Şu şekilde, yani kestiğiniz zaman büyük olsa da e, şu şekilde iki tane yerimiz kalacak arkadaşlar. İki yer. Ve hemen ilkinin içerisinden bu defa aldım. bir, iki, üç zincir çektim, geri döndüm arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Bu şekilde şurayı yapacağım arkadaşlar, şu kısmı. bir, iki, üç zincir, geri dön ve şuradan bir, iki, üç. Şöyle getirdim ve e, farz edelim ki bu yetiyor artık bize. Hani bu bu kadar e, kulaktan geçecek kadar oldu. Bu geçiyor arkadaşlar rahatlıkla. Çok fazla geniş yapmayın. E, çok çabuk büyüyor çünkü. Şimdi bu kadar yettiği zaman mesela bu kadar yaptım. Getiriyorum hemen buraya. Ekliyorum bunu arkadaşlar şöyle. Sonra geri dönüyorum ve bir zincir çekiyorum. Şunun içerisinden alıyorum. Şimdi bir zincir daha çekiyorum ve şu kenarlardan, kenar kısımlarından yine aynı bir zincir bir atlayarak, aradaki bir boşluğu atlayarak devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlayıp diğerine, bir zincir diğerine. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer tarafa geçeceğiz şimdi. Şöyle yapalım. bir, iki, üç zincir çektim. Köşeye geldim çünkü. Hemen şuradan yine bu tarafa yaptığımız gibi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, şöyle bir tane daha ve bir zincir, tekrar bir tane daha yapıyoruz.
Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. İlk sırayı e, normal olarak yapıp birkaç sıra normal olarak devam edip hani azaltmadan bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. bir, iki, şöyle yaptım. Şimdi bu yükseklik yeteri miktarda olduktan sonra azaltma işlemine geçiyorum. bir, iki, üç ve bir tanesini atlayıp diğerine geçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde azaltmanız gerekiyor arkadaşlar. En son iki tane kalacak dediğim gibi. Bir tane zincir çektim ve diğerine yapıyorum. Bir zincir diğerine yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim, dönüyorum. Bakın bir tanesini atlıyorum. Azaltma işlemi yapıyorum çünkü. Şöyle bir tane zincir çektim, diğerine geçtim. Sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum ve şu kulak olan kısmını yapacağım şimdi. Şöyle hemen yanındaki yerden alıyorum. Bakın yanındaki yerden aldım ve bir, iki, üç zincirle geri dönüyorum. Sonra diğeri kadar yaptıktan sonra ben hiç saymadım bu tarafı. Hani bunu da e, sayarak yapacağız tabii ki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane yapmışım arkadaşlar. Yine hani göstermek için küçük yaptığım için sayılara önem vermiyorum. Kime yapacaksanız e, ona göre e, hani ölçerek yaparsanız tabii daha iyi olur. Şimdi bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç zincir. Sadece buralarda üçer zincir çekeceğiz. Bu sabit. Bunun büyüklüğü tamamen yapacağınız kişinin e, büyüklüğüne bağlı olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı olmuş. Bir tane fazla yapmışız. Hemen arkadaşlar bakın bitirdik bunu da, bu tarafını da. Ne yapıyorum? Yine geliyorum şuraya. Burada bir tane kalmıştı çünkü. Onu alıyorum şu şekilde ve bir tane zincir çekiyorum. Yukarıdaki yerle birleştirip aşağıdan tekrar bir tane zincir çekip bir tanesini örüyorum. Bir atlıyorum aradan, diğerine bir sık iğne yapıyorum. Bir örüyorum, bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde buraya kadar geleceğiz şimdi arkadaşlar. Şöyle şöyle yaptım ve bir tane daha yapıyorum son olarak ve buradan arkadaşlar şu şekilde tutuyorum. Bir iki tane zincir çekiyorum, üzerine alıyorum ve buraya şöyle ikili trabzan şeklinde önce iki tane yapıyorum kenar kısımlarını, şu ovalliği vermek amaçlı arkadaşlar, şurayı vermek amaçlı.
Şöyle alıp hiç ara e, yani şey vermeden e, bu e, sık olarak yapıyorum yani burayı. Zincir çekmiyorum aralarda ve bu diğerinin aralarına batırıyorum arkadaşlar. Bakın zincir çekmeden üzerine alıyorum. Şu kalıyor, buraya yapıyoruz ve bu da ovalleştirmemizi sağlıyor. Şöyle yapıyorum. Bakın aldım ve örüyorum. Tekrar üzerine alıyorum ve örüyorum. Sonra bakın buraya geldiğim zaman geri dönüyorum buradan. Şu ikisinin arasından alıyorum. Yine aynı şekilde şöyle ne yaptım? İlk yere geldim arkadaşlar. Pardon, ilk yere gelmedim daha. İlk yerim burası. Şimdi bu tarafa, diğer tarafına geçtim. Maskemin alt kısmına geçtim. Oraya da aynı şekilde hiç şey vermeden, yani zincir falan çekmeden şu şekilde orada, o tarafını da aynı şekilde örüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Şuradan hiç zincir çekmiyorum aralarda. Bu da biraz ovalleşmesini sağlamış oluyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ve geldim yine bakın şey kısmına. Hemen iç tarafını çevirip şöyle ikisini birlikte alıyorum. Tekrar bir daha aynısını yapıyorum. Bir daha. Ve sona geldim arkadaşlar. Bakın ilk başladığım yere geldim. Bu defa geldim arkadaşlar. Orayla birleştiriyorum. Bakın bu, bu şekilde oluyor. Bir sıra daha yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Çünkü ben bunda iki sıra yaptım toplamda. Bu küçük olduğu için buna bir sıra yeterli. Yine aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan yani e, yine bunun bunların üzerinden aynı şekilde bu şekilde yapıyoruz. Ve hatta yapalım yani şöyle. Onu da atlamış olmayalım. Hani bunu yapmamızdaki amaç bu içine koyacağımız e, şu parçayı e, daha rahat dursun, tutsun amaçlı. Başka hiçbir amacı yok arkadaşlar. E, en büyük işi de bence burası yapacak. Şöyle hepsini yine yapalım. İçlerinden birer tane. Yani ben diğerinde iki sıra gitmiştim. Siz de iki sıra gidebilirsiniz.
Şöyle yaptık. Dediğim gibi bir tülbent. Tülbenti yoksa e, kolonyalı mendillerden e, ya da ıslak mendilleri yıkayıp e, kolonyalayıp da yapabilirsiniz arkadaşlar, koyabilirsiniz. E, daha rahat, hani mikroplardan korunmak amaçlı, virüsten korunmak amaçlı bu şekilde bir çalışma yaptım ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Ee, umarım hani bu musibetler, belalar tez zamanda biter. Ee, Allah hepimizin yardımcısı olsun. Allah'ım bizleri e, korusun. Ee, Yani benim de sizlere katkım bu kadar olacaktır. Sonra işte bu parçadan şöyle biraz kesip mesela bunu bir ıslak mendil, kolonyalı mendil olarak da düşünebilirsiniz. Şu iç kısmına arkadaşlar şöyle yerleştirin ve kullanıma hazır hale getirin arkadaşlar. Evet. Bu şekilde bir maske çalışması yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.